Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve tefvidan ve marifeten ve muhabbeten ve işkan ve iştiyakan ila likaik ve iffeten ve ismeten ve hikmeten ve fetaneten ve ihlasan ve vefaen ve sadakaten ve hafızaten ve muhakemeten ve zakireten ve sıhhaten ve afiye ve daimeten ve kamileten ya zel celali vel ikram. Allah'ım bizim ilmimizi, imanımızı ve imandaki yakinimizi artır. Sana olan tevekkül, teslim ve tefvizimizi ziyadeleştir. Marifetimizi, sana olan muhabbetimizi artır. Ve sana kavuşma aşk-ı iştiyakıyla bizleri coştur. Bizleri iffetine düşkün, günahlardan uzak durup ismetli yaşayan, her sözü hikmetli ve her işinde aklın gereğini yerine getiren kullarından eyle. İhlas ve samimiyetimizi, vefa hissimizi, hafıza ve muhakeme gücümüzü de artırdıkça artır Allah'ım. Daima sıhhat ve afiyet içerisinde seni zikreden ve bütün bunlara kamil manada nail olan kullarından eyle. Ya Celal ve İkram sahibi Rabbimiz. Allahümme rzukna fıkhan fi'd-din. Allah'ım bizi dinde fakih eyle. Dinimizi derinlemesine doğru bir şekilde anlamayı nasip eyle. Ve ziyadeten fil ilm. İlmimizi ziyade eyle. Ve kifayeten fir rızk. Rızkımızı kafi gelecek şekilde helalından nasip eyle. Haramından toplayıp da ahirette hesap veremeyenlerden eyleme. Ve sıhhaten fil beden. Yaşadığımız müddetçe ya Rabbi bedenimize sıhhat ve afiyetler nasip eyle. Ve tevbeten kablel mevt. Ölmeden önce samimi yürekten tevbe eden kullarından eyle. Ve rahaten indel mevt. Ölüm anında ya Rabbi ruhumuzu sana teslim ederken tereyağdan kıl çeker gibi ruhunu teslim eden kullarından eyle. Ve mağfireten ba'del mevt. Allah'ım öldükten sonra affedilen kullarından eyle. Ve necaten indel hisab. Hesabın görüldüğü o çetin günde hesabını rahat veren kullarından eyle.
Ve cevazen ala sırat, sırattan şimşek gibi geçen kullarından eyle. Ve vusulen ilel cenneti vel cemal, senin cennetine ve cemaline kavuşan kullarından eyle. Ya zel fadli vel ihsan, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Hazreti Musa aleyhisselama denizi, Hazreti İbrahim aleyhisselama ateşi, Hazreti Davud aleyhisselama dağı demiri, Hazreti Süleyman aleyhisselama cinni ve insi, Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama şems ve kameri teshir ettiğin gibi iman hakikatlarına, Kur'an'ın hakikatlarına kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Senin yüce adını, hak ve hakikati dünyanın her yerinde bir kez daha yücelt. Bizim ve dünyanın her köşesindeki bütün kullarının kalplerini imana, İslam'a, Kur'an'a ve iman hizmetine aç ve bizi bu vazifede istihdam buyur. Gökte ve yerdeki kullarının arasında bizim için sevgi ve hüsnü kabul vaz et. Bizi muhlis, muhlas, müttaki, vera sahibi, zahid, yakınlığına mazhar, Rabbinden hoşnut ve Rabbi kendisinden hoşnut, seni seven ve nezdinde sevilen hususi, huşu sahibi, mütevazi, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış kullarından eyle. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Ey alemlerin Rabbi, ey cömertler cömerti Allah'ım, bizlere sonsuz rızıklar nasip eyle, helalından nasip eyle. Ya Rabbi, hastalarımıza başta Mehmet Ali Şengül Hocam olmak üzere adını bilmediğimiz ne kadar abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz varsa, yeryüzündeki bütün hastalara şifalar nasip eyle. Borçlulara edalar nasip eyle. Ya Rabbi, işlediğimiz salih amellerimizi sen dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle. Onlardan hasıl olan sevabı evvelemle bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetine hediye eyledik, kabul eyle. Peygamberlerin evveli Adem aleyhisselam, ahiri bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında her ne kadar peygamber gelmiş geçmiş ise Onların ruhlarını da hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Efendimizin ashabının, tabiinin, tebe-i tabiinin, her asırdaki müçtehit imamların, ulemanın, sülehanın, şühedanın, hususiyle boyunduruğun yere konduğu şu asırda üstadımızın ve hoca efendinin, talebelerinin, akraba-i taallukatının ruhlarına da hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, hocamıza sıhhatli, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, bizleri dini mübini İslam'da ihlas ile istihdam eyle. Ya Rabbi, yeryüzünde şu anda ne kadar mazlumlar varsa, ne kadar zulme uğramış insanlar varsa, onları bir an önce sen rahmetinle kuşat ve onları kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi, yeryüzünde de ne kadar zalimler varsa, o zalimleri ya Rabbi ıslahları mümkünse ıslah eyle. Islahları mümkün değilse sana havale ediyoruz. En uygun bir şekilde haklarından gel ya Rabbi. Sonlarını da ibretlik eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Allahümme itlakan biserahi ihvaninel mescunine vel mevkufine vel muztarrine vel mağdurine vel mazlumin. Tunina bihi an itlaki men sivak. Ya Rabbi, bütün o mazlumları, mağdurları sen hiçbir şeye muhtaç olmayacak bir şekilde sadece ve sadece senin lütfunla onları kurtar ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.